Evet çocuklar, bugünkü konumuz kişisel bakım. Evet, kişisel bakım denilince aklımıza ne geliyor? 1. Evde yapacağımız bakım ve temizlik. 2. Okulda yapacağımız temizlik. 3. Vücut temizliği. 4. Tutumlu olmak. Önce sabah kalktığımızda hangi kişisel bakımlarımızı yapıyoruz? Bir bakalım. Elimizi yüzümüzü yıkıyoruz. Gece boyunca bakteriler dişlerimize zarar verir. O yüzden dişlerimizi fırçalıyoruz. Güne zinde başlamak için sabah kahvaltısı yapıyoruz. Yatağımızı toplayarak elbiselerimizi giyiyoruz ve son olarak saçlarımızı tarıyoruz. Peki okulda neler yapmalıyız? Teneffüs aralarında abur cubur kesinlikle yememeliyiz. Öğle yemeğinde yemek seçmemeliyiz. Yemekten önce ve sonra ellerimizi yıkamalıyız. Yemekten sonra kesinlikle dişlerimizi fırçalamalıyız. Peki evde neler yapmalıyız? Vücut temizliğini yapmalıyız. Ağız ve diş sağlığına dikkat etmeliyiz. Elbiselerimizin ütülü olmasına dikkat etmeliyiz. Odamızı temiz tutmaya özen göstermeliyiz. Ellerimizi yıkamadan yemeğe asla oturmamalıyız. Peki kişisel bakımımızı yaparken hangi kaynakları kullanıyoruz? Bir düşünelim. İlk olarak elektriği kullanıyoruz. İkinci olarak ise suyu kullanıyoruz. Elektrik ve su olan kaynaklar bizim doğal kaynaklarımızdır. Bu doğal kaynaklar kesinlikle tükenebilir. O yüzden onları tasarruflu kullanmak zorundayız. Tasarruflu kullanmak güzel bir davranıştır. Bu güzel davranışa da tutumlu olmak diyoruz. Kişisel bakımımızı yapmazsak neler olabilir? Kesinlikle hasta oluruz, kötü kokarız ve en kötüsü de sağlıklı büyüyemeyiz. Evet çocuklar, bugünkü dersimiz sona ermiştir. Bir dahaki derste buluşmak üzere.